Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bugün gençler size çok güzel bir tane ne yapacağız? Dizi sorusu çözeceğiz. Aritmetik dizi sorusu olacak ama aritmetik dizinin kuralını sorunun içerisinde kullanmayacağız. Şimdi aritmetik dizi olduğuna da nasıl karar veriyoruz? N yerine bir yazdım. A bir ne geldi bana? beş. N yerine iki yazdım. A bir ne geldi bana? on. N yerine üç yazdım. A üç ne geldi? on beş. Hadi bir tane daha yazayım. N yerine dört yazdım. A dört ne geldi bana? yirmi. Nokta nokta bu şekilde devam edecek. Bakıyorum artış miktarım kaç? beş. Artış miktarım kaç? beş. Artış miktarım kaç arkadaş? beş. Artış miktarları aynıysa biz buna ne diyorduk? Aritmetik dizi. Şimdi bu aritmetik dizinin ilk yüz tane terimini çarptığımız zaman bir h sayısı elde ediyormuşuz. Bu h sayısının bize sondan doksan sekizinci basamağı soruluyor. Şimdi benim burada yaptığım gibi gençler böyle tek tek yazmaya kalkarsak örüntü yakalamamız bizim zorlaşacak. O yüzden ben diyorum ki ben bu elemanları şöyle yazayım. Diyeyim ki arkadaş A bir n yerine bir yazdım. beş çarpı bir olsun. A iki n yerine iki yazdım. beş çarpı iki olsun. A üç n yerine üç yazdım. beş çarpı üç olsun. Nokta nokta nereye kadar devam edeceğim? Hadi üç nokta olsun. A yüze kadar devam edeceğim. Bu da neye eşit? beş çarpı yüze. O zaman geldik bunları taraf tarafa çarptık. Zaten soldaki indisleri çarptığımız zaman A birden A yüze kadar ismimiz ne oluyordu burada? H. O zaman sol taraf oldu H. Şimdi sağ tarafta ikili çarpanlar var. Bunların sol tarafını ayrı çarpacağım. Sağ tarafını ayrı çarpacağım. Sol tarafları zaten beş. Kaç tane beşim var? yüz tane. O zaman buradan neyi yakaladım arkadaş? beş üzeri yüzü yakaladım. Şimdi sağ tarafta da birden başlamışım. bir bir artarak yüze kadar çarpmışım. Veya tersten düşünebilirsiniz. yüzden geriye doğru bir bir azaltarak bire kadar çarpmışız. O zaman buradan biz ne yakalayacağız? yüz faktöriyel. Bak sayımız bu. Şimdi çarpım durumunda gençler bize çok büyük bir faktöriyel verildiği zaman basamak sayısıyla ilgili bir şey soruluyorsa bizim demek ki sondan kaç basamağa sıfırdıra bir geçiş yapıyor olmamız lazım. Şimdi onu da hemen şurada ben hatırlatayım size. Şurada bir A faktöriyel sayısı olsun. Arkadaş burada B bir tane asal sayısı olsun. Tepesine X yazalım. Şuraya da Y yazalım. Ben buradan X ve Y'nin doğal sayı olduğunu bileyim. Bu B'nin de ne olduğunu bileyim. Asal sayı olduğunu bileyim. Biz bir faktöriyelin içinde kaç tane asal olduğunu arıyorsak bu faktöriyel verilen sayıyı asala bölüyorduk. Sürekli ne yapıyorduk arkadaş? Bölümlerini topluyorduk. Çünkü bu büyük bir faktöriyel olursa tek tek asal çarpanlarını açmak çok uzun sürerdi. Mesela şöyle olsun. otuz beş faktöriyel eşittir arkadaş üç üzeri x çarpı y olsun.
Bu x sayısı en fazla kaç olabilir diye sorulur bu genelde. Bu da nedir arkadaş? otuz beş faktöriyeli, dur düzgün diyemedim. otuz beş faktöriyeli açtın. Hepsini tek tek asal çarpanlarına ayırdın. Kaç tane üç yakalayabildin en fazla olacak şekilde? Ne yapıyorduk? Bunu x yerine yazıyorduk. Ama tek tek açmak bizi çok uğraştırır. Bunun için yöntemimiz şuydu. otuz beşi arkadaş bu asal sayıya bölüyorum. Kaç kere var içerisinde? on bir kere. Ne yapmayacağım? Kalan beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren kısım bölüm kısmı. O zaman devam ediyorum. on bir yine bölünür. Kaç kere var içerisinde? üç kere. Kalan bizi yine ilgilendirmedi. Bölüm bir daha üçe bölünüyor. Kal, böldüm kaç kere oldu? Bir kere. Bir daha üçe bölünmez. Sonra diyorduk ki arkadaş biz bunu, bunu, bunu topla. Demek ki buradan ben x'i alabileceğim maksimum değer nedir? on beş. Yani ben üşenmedim, otuz beş faktöriyeli çarpanlarına ayırdım. Ben bunun içerisinde en fazla on beş tane üç çarpanı yakalarım. Ama bunun için şartımız ne arkadaş? Şu sayının asal sayı olması. Farz edelim ki asal vermedi. Farz edelim ki asal vermedi. Dedi ki otuz beş faktöriyel eşittir on üzeri x çarpı y. Zaten kullanacağımız sistem aslında bu gençler. Neden? Bir sayının biz sonuna sıfır getirecek olan sayının ne olduğunu biliyoruz onla. Kaç kere onla çarparsak sonuna sıfır ekliyorduk. Şimdi o zaman ben bu açılımı yapıp içerisindeki onları yakalayacağım. Ama on bir asal sayı değil, bizim kuralımıza ters düştü. O zaman asal çarpanlarını ayırıyorum. beş çarpı iki. Şimdi bunlardan hangisini almam lazım? beşi mi ikiyi mi? Burada almamız gereken gençler büyük olan asal. Çünkü on için bana iki ve beş lazım. Ben her beşin arkasında mutlaka bir tane iki yakalarım. Ama her ikinin arkasında ne yakalayamam gençler? beş yakalayamam. O yüzden asal sayı değilse asal çarpanlarını ayırdım. Büyük olanı seçtim. Dedim ki arkadaş buradan otuz beşi geldim beşe böldüm. Kaç kere var? yedi kere. Kalan umursamıyorduk. Dedim bir daha bölünür. beşe böldüm. Kaç kere oldu? bir kere. Demek ki ben arkadaş beşten sekiz tane yakalayabiliyorum. Her beşin arkasında mutlaka iki yakalayacağım için en az sekiz tane de buradan ne yapabilirim? ikiyi yakalayabilirim. Yani en az dediğim gençler bir tane de yakalayabilirim ama ne olur? beşin arkasına bir tane iki sıkıştırırsak beş tane sekiz yakaladık ya. Yok, sekiz tane beş yakaladık ya. sekiz tane ikiyi de kesin yakalıyorumdur. sekizden fazla olduğu ikilerin kesin. O yüzden bunlardan sekizer tane yakaladım. Bunları arkadaş beş üzeri sekiz çarpı iki üzeri sekiz olacak şekilde çarparsam ben ne yakalarım? on üzeri sekiz. Bu da ne yapar? Sayımın arkasına arkadaş benim sekiz tane sıfır ekler. Devam ediyorum şimdi. Geçelim bu uygulamayı sorumuza uyarlamaya. Bizim yüz faktöriyelimiz var. Sona gelecek sıfırları arıyorduk değil mi biz? Ben dedim ki bunu beşe böleyim. Böldüm beşe.
Kaç kere var? yirmi kere. Bir daha beşe böldüm. Kaç kere olacak gençler? dört kere mi oluyor? dört kere de buradan aldı. Daha bölünmez. Demek ki bunun içerisinde arkadaş beş üzeri yirmi dört var. Şimdi burada beşin arkasında arkadaş neler de vardı? İkiler de vardı. Burada artık ikilerin sayısı da bizim için önemli. Neden? Bu yazdığım örneklerde bak bu ön tarafta bir çarpan yoktu. Ben onun kuvvetini elde etmek istiyorsam bana ikinin ve beşin kuvvetleri lazım gençler. Bunlardan hangisi daha küçükse on elde etmek için onun kuvvetini parametre olarak alacağım. Şimdi ikiye böldürme sebebi arkadaş benim burada yüz tane daha beşim var. O zaman çarparsam bir kere buradan beş üzeri yüz yirmi dördü yakaladım. O zaman ikilerin sayısı da artık bu soru için önemli oldu. yüz faktöriyelin önündeki beş üzeri yüzden dolayı. O zaman yüzü de geliyorum gençler ikiye bölüyorum. Ne yaptı? elli kere var. Bir daha ikiye böldüm yirmi beş kere var. Bir daha ikiye böldüm on iki kere var. Bir daha ikiye böldüm sekiz kere. Yok ula dur altı kere tövbe. Bir daha ikiye böldüm üç kere var. Bir daha ikiye böldüm bir kere var. Yeter. Şimdi toplayalım bakalım. Benim en zayıf olduğum yer yetmiş beş, seksen yedi, doksan. Şuradan da yedi gelse doksan yedi. Yani bunun içerisinde doksan yedi tane de iki var. Çarparsak arkadaş buradan iki üzeri doksan yediyi yakalarız. Şimdi burada da şuna dikkat edeceğiz. Bak bu noktası da bizim için önemli. Arkadaş ben bu yüz faktöriyelin içindeki ikileri kullandım. İkilerin tamamını buraya ayırdım. O zaman artık asal çarpanların içerisinde iki kalmadı. Benim şurada geriye bir sayım kalsın. Bunun adı x olsun. Bu x sayısı nasıl bir sayı olmak zorunda gençler? Tek bir sayı olmak zorunda. Çünkü ikilerin tamamını buraya kullandım. Geriye hep neler kaldı? Tek olan sayılar. Zaten ikiden başka ne yok arkadaş? Çift olan asal çarpan yok. O zaman soru şuna dönüştü. Arkadaş beş üzeri yirmi dört, iki üzeri doksan yedi çarpı x. Bunun sondan ka-, sonundan kaç basamağı sıfır değil pardon. Sondan doksan sekizinci basamağı nedir? Şimdi onun kuvveti elde edeceğiz dedik. Parametremiz ikinin ve beşin kuvvetleri. Ama hangisini kriter olarak alıyorduk? Hangisinin kuvveti daha küçükse. Çünkü büyük kuvveti küçültebilirim ama küçük kuvveti büyütemem. O zaman diyorum ki bak ikinin kuvveti daha küçük. O zaman iki üzeri doksan yediye dokunmadım. X zaten burada kalsın. Burayı da gençler beş üzeri doksan yedi yaptım. Burada bana beş üzeri ne yaptı? yirmi yedi tanesi arttı. O zaman soru artık şuna döndü. beş üzeri yirmi yedi çarpı x çarpı üstler aynı tabanları çarptım. on üzerine geldi gençler doksan yedi. Şimdi benim şurada bir tane sayım oluşacak.
Bu sayının arkasına on üzeri doksan yediden dolayı gençler nokta nokta ben ne yapacağım arkadaş? doksan yedi tane sıfır yazacağım. O zaman soru şuna dönüşüyor. Bu beş üzeri yirmi yedi ile x'i çarptığınız zaman burada birler basamağına ne gelecek? Şimdi beş üzeri yirmi yedi sayının tamamını hesaplamamıza gerek yok. Ben beş üzeri birin ne olduğunu biliyorum, beş. beş üzeri ikinin ne olduğunu biliyorum, yirmi beş. beş üzeri üçün ne olduğunu biliyorum, yüz yirmi beş. beş üzeri dördü de yazayım hadi. Ne olduğunu biliyorum, altı yüz yirmi beş. Yani beşin kaçıncı kuvvetini hesaplarsam hesaplayayım. Buranın birler basamağından bana ne geliyor arkadaş? beş gelecek. Şansı yok. Şimdi gelelim bu x sayısına. Ben bu x sayısının da ne olduğunu biliyorum? Tek olduğunu biliyorum. O zaman ben bu x'i bir seçebilirim. üç seçebilirim. Normalde beş seçebilirdim ama biz zaten beşlerin hepsini buraya aktarmıştık. Bu x'in içinde beş yok. yedi seçebilirim gençler. dokuz seçebilirim. E ben bu çarpma işlemini yapsam bir ile beşi çarpsam beş. Birler basamağı beş. üç ile beşi çarpsam on beş. Birler basamağı beş. yedi ile beşi çarpsam otuz beş. Birler basamağı beş. dokuz ile beşi çarpsam kırk beş. Birler basamağı beş. Yani buradaki rakam kaç olmak zorunda gençler? beş olmak zorunda. Buradan sonrası ne yapar? Böyle devam eder. Demek ki bu benim doksan sekizinci basamağımdaki sondaki rakamım kaç olmak zorundaymış gençler? beş olmak zorundaymış. Yani Ö S Y M belki bu seviyeye çıkmaz ama gençler böyle hem özellikleri hatırladık hem de birazcık yorum yaptık. Ne oldu? Matematiğimiz inşallah gelişti diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın, matematikte kalın, çok ders çalışın, hoşça kalın.